Emitt Fuarı bildiğiniz gibi turizm sektörünün en önemli ve en büyük fuarlarından biri. Biz de fuarı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de İklim Tur'un standındayız. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Özdemir var. İklim Tur olarak bu sektördeki çalışmalarınız nelerdir?
Biz iklim turu olarak muhafazakar turizm yapıyoruz. Ağırlıklı olarak hac ve umre yapıyoruz. İnanç turizmi yapıyoruz. İşte Kudüs bağlantılı umreler, muhafazakar kesime hitap ediyoruz. 16 yıldır faaliyet göstermekteyiz. Her hafta umre yapıyoruz şu anda. Umre sezonumuz başladı. Ocak ayından itibaren Ramazan sonuna kadar her hafta 2 veya 3 tur Türkiye'nin her yerinden bağlantılı olarak umre gerçekleştiriyoruz. Türk Hava Yolları ile, Suud Hava Yolları ile uçuyoruz. Türk Hava Yolları acentasıyız. Aynı zamanda AYETA'yız. Türkiye'nin ve dünyanın her yerine uçak biletleri satıyoruz, kesiyoruz.
Sizin vasıtanızla Umre'ye giden, hacca giden misafirler neyle karşılaşıyorlar? Onlara ne tür hizmetler sunuyorsunuz?
Hac ve umreye gidecek olan vatandaşlarımızın dikkat etmeleri gereken konu, ilk önce firmanın yetkili olup olmadığına bakmaları gerekiyor. Biz AYATA bir firmayız. Turizm Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Arabistan Hac Bakanlığı'ndan yetkili bir acenteyiz. Arabistan'da ve Türkiye'de kendi sağlam bir altyapı temelimiz var, elemanlarımız var profesyonel olarak. Arabistan'da hem Mekke'de hem Medine'de kendi ortaklarımız orada faaliyet gösteriyor. Oraya giden misafirlerimiz kendi evinde gibi hissettiriyoruz. Oradaki arkadaşlarımız hiçbir zaman onları yalnız bırakmıyor. Yani profesyonel olarak bütün turlarımızı en iyi şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Hac ve umre dışında Mısır ve Kudüs turları da yaptığınızı söylediniz. Bu turlar hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Bunları sadece hem Mısır olarak veya Kudüs olarak da yapıyoruz. Aynı zamanda müşterilerimizin isteklerine göre gruplarımızın ve kendimizin de belli aralıklarla umre ile bağlantılı olarak da yapıyoruz. Mesela her ay sonu 3 belde 3 cuma diye bir programımız var. Kudüs'te bir cuma, Mescid-i Aksa'da, Medine-i Münevvere'de bir cuma, Mekke-i Mükerreme'de bir cuma olarak 3 cumalı 20 günlük programımız var. Aynı şekilde Mısır'da 2 gece konaklamalı 3 günlük de programımız var umre ile bağlantılı olarak. Kahire'yi gezdiriyoruz, İskenderiye'yi gezdiriyoruz, Tanta'yı gezdiriyoruz ve Umre'ye devam ediyoruz. Bunu Mısır Hava Yolları'yla gidiş dönüş Kahire üzerinden bağlantı yapıyoruz.
Fuarla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Emitt yani başlı başına dünyanın en iyi fuarlarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi 12 salonun 12'si de dolu. Turizmciler olarak Emitt Fuarı'ndan zannediyorum herkes memnun. İklim turizm olarak hac ve umre, muhafazakar turizm yapan firma olarak ilk biz katıldık fuara. Bir ilk gerçekleştirdik. Bizim haricimizde başka bir hac ve umre yapan bir turizm firması katılmadı. Biz gerçekten çok memnun kaldık ilgiden, alakadan çok memnunuz.